Adana'da babasının rehin tuttuğu ve damdan atmakla tehdit ettiği çocuk yakınlarının ve polisin müdahalesiyle kurtarıldı. Merkez Seyhan ilçesi Tellidere mahallesinde psikolojik sorunlar yaşadığı belirtilen Mustafa A, tek katlı müstakil evde eşi Eda ve dört yaşındaki kızı Ela A'yı rehin aldı. Kadın eşinin dalgınlığından yararlanarak sokağa çıkıp çevredekilerden yardım istedi. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi.
Ela çık yukarı.
Ekipler evin damına çıkarak kızını aşağıya atmakla tehdit eden Mustafa A'yı ikna etmeye çalıştı. Mustafa A zaman zaman çocuğunu aşağıya sarkıtarak tehditlerini sürdürdü. Bu sırada korku yaşayan çocuksa "Baba beni atma, evimize gidelim" dedi.
Tamam. Oynanıp çık.
Bir süre sonra eşi Eda A ve kayınpederi Mustafa A ile konuşmak için dama çıktı. Eda A yanındaki babasıyla çocuğunu kurtarmak için Mustafa A'ya müdahalede bulundu. Bu sırada kucağındaki çocuğunu aşağıya atma girişiminde bulunan Mustafa A'ya polis ekipleri de müdahale ederek Ela A'yı kurtardı. Güçlükle gözaltına alınan Mustafa A polis merkezine götürüldü.